Gerçekten bu şehir şu anda on beş yılda yapacağı yatırımı bir buçuk senede yapmaya çalışıyor. Tabii bu farklı sorunları da beraberinde getirmiyor mu? Tabii ki getiriyor. Bunların hepsinin farkındayız. Bunun yanında son otuz beş kırk yılın en kurak sezonunu yaşıyoruz. Biliyorsunuz şehrimiz dört kaynaktan besleniyor. Bir, Karasu kaynağımız bin yedi yüz litre su alırken şu anda dokuz yüz litre su alıyoruz. Ayvalı kaynağımız bizim şehrin en önemli kaynağıydı. Şu anda yüzde bir seviyesinde. Hatta yüzde bir seviyesinde altında. Kılavuzlu kanalından şehrimize su getirmek suretiyle şu anda Ayvalık'ı besliyoruz. Ayvalık'tan da mahallelerimize su dağıtımını yapıyoruz. Kuraklıktan önce bile biz şehre Ayvalı Barajı'ndan su eksikliğinden dolayı yedi yüz litre su verebiliyorduk. Ama Allah'a Allah'a şükür bugün itibariyle sekiz yüz litre, yarın itibariyle de bin litre su vermeye başlayacağız. Şehrimizin su arzından dolayı problemi kalmamış olacak. Bunun yanında Kısık'la ilgili projemiz biliyorsunuz başlamıştı. O şu anda yürüyor.